Kastamonu'nun Tosya ilçesinde otomobille hafif ticari aracın çarpışması sonucu iki kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Hasan Kılıç yönetimindeki otomobil, Çaykapı Köyü kavşağında karşı yönden gelen İsmail Turan idaresindeki hafif ticari araçla çarpıştı. Kazada sürücüler Kılıç'la Turan olay yerinde yaşamını yitirdi, araçlarda bulunan iki kişi de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Tosya Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Niğde'de seyir halindeki tıra arkadan çarpan tırın şoförü hayatını kaybetti. Ruşen Biberoğlu yönetimindeki tır, Adana-Niğde otoyolu Kemerhisar kavşağı yakınlarında seyir halindeki başka bir tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine kaza yerine polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada hayatını kaybeden Biberoğlu'nun cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Aksaray'da şeker komasına giren sürücü kullandığı tırın su kanalına düşmesi sonucu yaşamını yitirdi. Remzi Özkişi idaresindeki tır, Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nde direksiyon hakimiyetini kaybederek yol kenarındaki su kanalına düştü. Olay yerine çok sayıda polis, sağlık, itfaiye ve AFAD ekibi sevk edildi. Tırda sıkışan sürücü Özkişi'yi AFAD ekipleri çıkardı. Sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılan Özkişi yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Tır sürücüsü Özkişi'nin direksiyon başında şeker komasına girdiği ve direksiyon hakimiyetini kaybettiği öğrenildi.